Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra Crazy Craft. Şimdi bana birazcık sinirli olabilirsiniz, kızmış olabilirsiniz ama bunun için baştan hepinizden çok özür dilerim. Crazy Craft biraz aksadı, hatta kanal bu aralar biraz aksadı, çok özür dilerim. Bunun üstesinden geleceğiz beraber.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şöyle Crazy Craft şerefine de güzel bir like atarsanız çok mutlu olurum. Çünkü Crazy Craft'ı ne kadar seviyorsunuz bilmiyorum. Ben şu bu, bu videoya bir iki bin like hedefi koyuyorum. Bence iki bin like atarsınız. Şimdi birazcık etrafı gezmek istiyorum. Siz görmediniz, ben şuraya yerleştim. Tamam mı? Buğra abinin yayınında yapmıştım burayı. Buraya yerleştim ben. Evimin içinde de harika bir mutasyon örümcek doğmuş. Teşekkür ederim bunun için de. Şimdi birazcık etrafı gezmek istiyorum. Görmeyenler bilmeyenler için. Burada bir kafalar varmış yani. Mış yani. <laughs> Buraya bir şeyler olmuş. Ve burada Burakhan'ın evi var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şatosu mu diyeyim artık, malikanesi mi diyeyim. Burakhan'ın malikanesi var. Şöyle içerisi de böyle kapılarını da açık bırakmış. Şurası Emad'ın sanırım. Bu aralar Crazy Craft'ta kuleler fena popüler. Neden bilmiyorum. Bir kafa gider yerine iki kafa gelir diye notlar falan bile bırakılmış arkadaşlar, bakın burada. Burada da kardeşlerin, <laughs> evet kardeşlerin Poyraz ve Kayra'nın kulesi var. Burada da onların kulesi var. Ve ortalık karışmış durumda. Burada da bir şey var. Burada bir yeraltı evi tarzı bir şey var. Burası kimin? Evet, burada bir...
Ne oluyor lan?
Buraya giremiyoruz arkadaşlar. Neyse işte Crazy Craft'tayız. Şimdi benim güzel planlarım var, harika planlarım var. İnsanların dızcılığı, kötülüğü olduğu için bu seride ben de kendime bir yeraltı evi yapmak istiyorum. Şimdi bakın buradan hemen aşağı doğru iniyoruz. Bakın burada bir asansör sistemi var. Bu asansör sistemini tabii ki de gizleyeceğim. Şimdi böyle bir iniyoruz ve burada ne görüyorsunuz arkadaşlar? Bir yer. Ama burayı bir malikaneye çevireceğiz. Ve bu videoda da birkaç troll de yapacağım bu arada. Onu da söyleyeyim. O yüzden videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi ben kendime bir kazma yapmak istiyorum önce, tamam mı? Şu ultimate kazmadan yapmamız gerekiyor çünkü baya baya bir kazı işine gireceğiz. Bize ne lazım? Demir külçesi, uranyum ve titanyum lazım. Titanyumlarım benim vardı. Mantisler sağ olsun. Uranyumum da varmış ama yeteri kadar yok sanırım. Şurada demir ısıtabilir miyiz? Ve elimde bir adventure backpack var gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz ki ben her Crazy Craft'ta size soruyorum. Bu normal bir adventure backpack. Fakat bunun bir sürü bir sürü bir sürü hali var. Şöyle sağ tarafta görebiliyorsunuz. Bir sürü hali var. Ve yorumlarda yazın lütfen, sizin istediğiniz adventure backpack'i yapmak istiyorum. Maceracı olacağız yani. Macera dolu Amerika. Bu arada size bir şey göstermem lazım. Bakın onu unutuyordum az kalsın. Bu benim sandığıma Poyraz ve Kayra iki yüzün birleşti diye bir kitap bırakmışlar. Poyraz bırakmış. Bakalım ne yazıyor. Erenay Bey, biz iş alımı şartlarını karşılayabildiğinizi düşünüyoruz. Takımımıza davetlisiniz. İki yüzün birleştiği yere gelin, size alacağımız bu hediyeleri kabul edin. Buraya hediye bırakmışlar arkadaşlar. Bıraktıkları hediyelerde Miner's Dream bırakmışlar üç tane. Ve et bırakmışlar. <laughs> Teşekkür ederim. Ve burada da bir hediye kutusu var. Bunu burayı kazarken buldum. Bunun içinde ne var ve nasıl açılıyor hiçbir fikrim yok. Bunu kırdığım zaman açılıyor mu direkt? Evet. Tamam, aynı şeymiş zaten. Neyse, altı tane Miner's Dream'imiz oldu. Bu harika bir şey. Miner's Dream'i bilmeyenler için şimdi gösteriyorum ne işe yaradığını Miner's Dream'in. Şu üç elmasımla kendime bir hemen elmas kazma yapacağım. Bu arada Poyraz ve Kayra'nın ittifak teklifi için teşekkür ederim. Fakat ben şu anlık kimseyle ittifak falan değilim kardeşim.
Yok kötülermiş, yok iyilermiş, yok şöyleymiş böyleymiş, hiçbir şey umurumda değil benim. Onu söyleyeyim baştan. Şu domatesleri de toplayalım. Domates fakirin ekmeğidir biliyorsunuz.
Domates yemeyen adam adam mıdır?
Miner's Dream'i nasıl kullanacağımızı göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar şimdi on üçe geldik, gördünüz mü? Buradan Miner's Dream'i bir basıyorum. Gördüğünüz gibi burada kocaman bir maden oluşuyor kendiliğinden. Bu altınları falan her şeyi toplayacağım. Şimdi siz burayı bir böyle görüyorsunuz. Bir şöyle bir görün, tamam mı? Böyle görüyorsunuz. Ve şimdi de böyle görüyorsunuz. Evet, burayı tamamen tıraşladım <laughs> arkadaşlar. Tamam, yani yararlı olan şeyleri falan aldım. İnşallah şu troll şeyidir, bloktur. Evet, troll blokmuş, harika. Bu troll blokları bir sürü ihtiyacımız olacak çünkü dediğim gibi bu videonun ilerleyen yerlerinde bir yerde bir troll yapmayı düşünüyorum. Troll değil de aslında bir mesaj gibi bir şey. Bu kötülük takımına, sözde kötülük takımına bir mesaj vermek istiyorum. O yüzden lazım olacaklar bana. Evim evim güzel evim. Şimdi yapacağım yer biraz uzun süreceği için size her yeri izletmeyeceğim arkadaşlar, canınız sıkılmasın diye. Kat kat izleyeceksiniz yani. İlk önce burayı bir böyle bir görün, tamam mı? Burada bir duvar varken falan böyle bir görün. Ve böyle görüyorsunuz <laughs> arkadaşlar, evet. Şimdi birazcık kazdım ben, tamam mı? Bu alanı tamamen boşalttım. Bir yerden bir vıyak vıyak ses geliyor. Onu bir bulursam var ya. Neyse arkadaşlar işte bakın buradan böyle bir giriş yaptım, tamam mı? Sonra burada böyle bir alan var. Buradan tabii ki ilerleyecek daha fazla. Daha da kazacağım. Buradan odaları falan geçecek ve böyle bir tasarım yaptım şimdilik. Ve bence burası harika olacak. Buraya insanlarımı hapsetmeyeceğiz. Tabii kötülük yapanları veya sınırları aşanları. Süper kahraman odalarımı yapmayacağız. Her şeyi yapacağız burası. Yani her şeyi yapacağımız yer, bizim yaşam alanımız burası olacak. Şimdi ben burayı hızlıdan sizin daha da böyle görebileceğiniz bir hale getiriyorum. Tamam mı? Şimdi böyle görüyorsunuz. Arkadaşlar Pac-Man gördüm. Tam marble kazmaya gidiyordum ki çünkü marble ihtiyacım olacak. Pac-Man gördüm. Kesebilecek miyim bilmiyorum ama denemek istiyorum. Çünkü hatırlarsanız bu Pac-Man'ler ilk sezon bayağı bir dert olmuştu bize. Ve şu anda beni hatır hatır yiyor. Abi bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, ne olur ne olur ne olur. Altın elma, altın elma, altın elma yemeye fırsatım olmadı. Abi bekle, tekrar gidiyorum yanına senin. Eee nereye gitti Pac-Man? E şimdi buradaydı. Neyse arkadaşlar dediğim gibi bana çok fazla marble ihtiyacım olacağı için buraya madene geldim. Bu elimdeki beş tane Miner's Dream'le bir sürü marble bulmam lazım. Benim şu etraftan falan da yani marble'ları topluyorum. Tabii ki de buraları sizin izlemenize gerek yok. Ve ihtiyacım olan şu tarz uranyum, bu altın falan bu madenleri de toplayacağım ama diğerlerini toplamayacağım. Ve tabii ki de şu troll bloklardan toplayacağım. Çünkü dediğim gibi lazım olacak. Arkadaşlar marble hariç neredeyse her şeyi buldum. Şunlar zaten bende vardı. Ee, o yüzden yukarılarda arayacağım. Galiba bu marble bu alt katmanlarda fazla yok. Marble katını buldum sonunda. Yemin ederim sonunda marble katını buldum. Bu çok iyi oldu. Tamam, şu anlık bu kadar yeter. Yetmezse ben toplarım tekrar. Ve şu an böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bence harika oldu. Harika oldu bence. Şu yan tarafları yapacağım bir de. Yan tarafları da hallettikten sonra burası artık tamamen bitmiş olacak. Şurayı böyle bilerek böyle yaptım. Farklı yaptım. Çünkü buradan odalara açılacak veyahut da genişleyecek falan filan işte. Burası bizim artık resmi yeraltı sığınağımız oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Burayı şimdi ben arkadaşlar hemen yapmayacağım. Çünkü farklı bir troll yapmak istiyorum demiştim size videonun başında, hatırlıyorsunuz ki. Onun için şimdi gidip birazcık kil toplamam gerekiyor benim.
Kil biyomuna gideceğim. Burayı da videonun sonunda bitmiş halini gösteririm. Çünkü ben bu videoyu büyük ihtimalle iki gün falan çekerim. O yüzden yani e, uğraşırım akşam falan. O yüzden bitmiş halini göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar troll için kafamdaki şey bismillah. Bismillah bismillah bir dakika. Bir dakika troll dedik, trollenmeyelim abi. Şu kurt adamlar murt adamlar artık bir şehrimizden gidin ya.
Birdenbire önüne bir kurt atlamış.
Bir gidin krallar artık ya. Hadi. Hadi abim. Hadi tamam, zırhım mırhım da yok. İki tane Pac-Man mi şehrin ortasında mı? Arkadaşlar benim bu konuda yardıma ihtiyacım var. Arkadaşlar destek çağıracağım derken bundan bahsetmiyordum. Bu ne? Oğlum Giant falan geldi. Ne alaka Crazy Craft? Ne alaka? Abi bu ne, benim evimin etrafını niye zombiler sardı ya? Virüslü hastalıklı zombiler mombiler. Hadi bir gidin be. Aa öldüm. Yemin ederim öldüm. Abi. Gidiyorum. Yemin ederim gidiyorum. Mantis falan olamıyor muyum ben? Nerede? Mantis. Uçan bir şey ver bana. Kuş. Heh, tamam kuş. Arkadaşlar ben kaçar. Tamam mı? Az önce dolandırıldım, onu üzülüyorum. Bir sheep pet yaptım ve çalışmıyor. Nasıl çalıştı hakkında arkadaşlar en ufak bir fikrim yok ve çalışmıyor. Galiba benim kill toplamam gerekiyor. Arkadaşlar şimdi umarım bu bloklar bana yeter. Burak'ın evin üstüne çıkıyoruz ve onu bir meleğe dönüştürüyoruz. Meleğe. Şimdi ortalamak istiyorum. Şurası ortadır herhalde. Şuradan yapacağım o yüzden. Şöyle bir yukarı çıkalım. Ve blokları koymaya başlayalım. Burak'ı yapıyoruz. Şöyle şöyle. Burada bir ağzı var. Ağzını şundan yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Oo, tam bir Buraka oluyor. Bıyıklarını en son koyacağım. Bıyıklarını en son koyacağım ki onun böyle bıyıkları biraz dışarıda ya. Bıyıklarını unutmadım. Tam burada boncuk boncuk gözleri var abimin benim. Boncuk boncuk kimmiş? İyilik meleğiymiş. Hadi oradan Buraka ya. Hadi oradan ya. Tamam, şimdi saç kısmını dolduruyoruz arkadaşlar. Bakın sizi Buraka. Şimdi bunun yan taraflarını doldurmamız lazım. Şöyle bir tutundum. P V P C hareketi yaptım bir tane. bir iki üç buralar böyle. Tıraşına kadar yapıyorum abimin arkadaşlar. Bakın tıraşına kadar iyilik meleği yapıyorum. Tamam, bu taraf bitti. Şimdi diğer tarafta sıra. Yine bir P P C hareketi. Ve arkadaşlar on numara oldu. Bu taraf da bitti. Tamam, gördünüz mü? Yan taraf, bu taraf da bitti. <laughs> Yemin ederim tıraşına kadar her şeyini bir yapıyorum Buğra abi bak. Bu değerimi de unutma ha. Bu yaptığımı da unutma. Öyle bak arkadaşlar, şimdi ben bu neden yapıyorum? Yok öyle kötülükmüş, mötülükmüş, takınmış, makınmış abi ne güzel tatlı tatlı Crazy Craft oynuyoruz. Salsanıza bizi ya. Ben de iyiler takımında olduğum için böyle bir şey yapmıyorum. Veya iyilerden olduğum için böyle bir şey yapmıyorum arkadaşlar ama hak etti yani, öyle kötülük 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 diye dolaşırsa böyle melek tacını yer kafasına. Yalnız benim yünüm bitiyor. Biraz daha yün toplamam gerekecek. Şu üstünü kapatmak için. Tacını tamamlayalım Buğra abinin. Bir daha böyle tacı çıkmamıza gerek kalmaz. İki tane de arttı elimizde, harika. Bunları da şöyle bir kıralım. Tamam mı? Bakayım tacı nasıl oldu? on numara bir melek tacı oldu bence. <laughs> on numara bir melek tacı oldu bence. Aşağı düşen bloklarım da var. Onları da alacağım en son. Şimdi biraz gidip benim yün bulmam lazım tekrar. Şöyle bir yün bulup birazcık etrafta koyun öldürüp geliyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar elli dört tane daha buldum. Umarım yeter ama bence yeteceğini düşünüyorum. Üstünü kapatacağım, bir de arkasını kapatacağım sonuçta yani. Ne kadar harcayabilirim? Şöyle hemen ee, Yetmeyecek galiba. Yetmeyecek mi? Ne olur yet, ne olur. Ve yetmedi. Evet. Bize kaç tane daha lazım? iki, dört, altı, sekiz, on altı tane daha lazım. Ve bu arada şeyleri de arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bu troll bloklarını topluyordum. Bu troll bloklarına ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu kırmak istedikleri zaman kırarlarken harika bir karınca görüntüsüyle karşılaşacaklar. Bunu kafanın içinde resmen karınca dolu olacak. Neyse ben gideyim birazcık karınca bloğu toplayayım. Birazcık da yün toplayayım. Yukarı çıkma vakti arkadaşlar yine yirmi tane daha buldum. O sırada içer, içeride bu arada şeyleri yerleştirmiştim zaten. Tekrardan o blokları yerleştirdim. Bu arada siz bu kaydı gerçekten ne kadar izliyorsunuz bilmiyorum ama ben şu anda kendi kaydıma bakıyorum. üç buçuk saat olmuş ve ben yarın da kayıt alacağım aşağıdaki ev için. O yüzden arkadaşlar gerçekten like atmadıysanız bir tane like atarsanız çok sevinirim. Ve burayı da şu şekilde tamamlıyorum artık. Bu kadar bulabildim dediğim gibi, daha fazla bulamıyorum çünkü az çıkıyorlar gerçekten. Yani kas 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 yoruldum. Bu kadar da yeter şimdilik troll için. İleriki trollerde daha zor şeyler yaparız diyecektim. İki tane daha blok kaldı. Neyse burayı da şunlarla kap, toprakla kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir problem oldu. Ben ufak bir yanlışlık yapmışım. Bu ev Buğra Kağan'ın değil, benim canım Batu kardeşiminmiş. Yani benim şu an bu kafayı taşımam gerekiyor. Bir dakika kardeşim, burada ciddi bir şey anlatıyorum. Burada ciddi bir şey anlatıyorum ve sen bana vuruyorsun. Arkadaşlar bu kafayı taşımam gerekiyor. Şu gördüğünüz Batu kardeşimin evinden buradaki K kulesine, yani Buğra K ve Emad'ın galiba ortak yeri burası. K'cılar Kulesi'ne taşıyacağım. Burada da kocaman K yazıyor zaten. Burada daha önce Buğra K'nın bir evi vardı. Ben en son buraya Buğra abi ev yaptı sandım ama onun değilmiş. Tabii şimdi siz bunu hemen e, hızlı göreceksiniz ama benim için bir yarım saat falan sürecek galiba. O zaman şöyle yapıyorum, bakın. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Buğra K'nın kafasını oradan alıp birebir buraya taşıdım. Ve bu benim tam tamına kırk dakikamı aldı. Yaklaşık kırk dakika yani. Ve böyle oldu, en azından başarabildim. Bakalım Buğra K şimdi görünce ne tepki verecek. Umarım başkası girip sunucuyla video çekmemiştir. Çünkü uyandığım zaman çekiyorum şu an bu videoyu. Yapacak bir şey yok. Neyse, yerine taşıdık ana yerine yani. Ve evet arkadaşlar, son hali böyle oldu. Bakın buralara cam ve glowstone koydum. Buraya nether portal yaptım çünkü nether'a gitmem gerekiyordu glowstone toplamam için. Glowstone'ları topladım, üstüne cam koydum ve bu şekilde oldu son hali bu odanın. Buradan devamında da yeni odalar olacak. Ee, bu bir giriş lobi gibi düşünebilirsiniz. Artık arka taraflarda olaylar dönecek. Ve şu sandıkları da buradan kaldırmam gerekiyor. Burayı kazarken ki oluşturduğum şeyler var hep burada. Tamam, bu da son sandık artık. Nereye koydum baltamı? Ha, baltamı yanlışlıkla buraya koydum. Tamam, bu da son sandıktı. Diğer sandık zaten kenarda duruyor. O çok da önemli değil. Hatta bunu da gene şöyle saklayalım. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Merak ediyorum sizin de ne düşündüğünüzü. Tamam, bence gayet güzel ve keyifli bir bölüm oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçekten ben çok keyif aldım. Daha fazla Crazy Craft istiyorsanız bu videoya like atıp kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağda çıkan ve solda çıkan videoları da kesinlikle izleyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.